Ayrıca çocuk sahibi kadınların da iş gücü piyasasına geçişlerini kolaylaştırmak. Bunlar için de bir destek olacak. Onu da anlatacağım daha sonradan. Proje nedir? Ee, öncelikle hangi işveren ayağını anlatayım. Ee, öncelikle çalışan sayısı en az iki olması lazım. iki ve üzeri olan firmalar faydalanabiliyor. Ee, üç tane e, ana sektör var. Bu sektörde faaliyet göstermesi lazım. Ve üzeri çalışan olacak. Bir diğeri de imalat birincisi, ikincisi bilgi ve iletişim, üçüncüsü de insan sağlığı ve sosyal, sosyal hizmet faaliyetleri sektörlerinde faaliyet göstermesi. Bu üç alanda faaliyet gösteriyorsa e, bu kişiler bu projeden faydalanabiliyorlar. E, iş arayan ayağını söyleyeyim. Onlarda da temel şart on sekiz ile otuz beş yaş arasında olma, kadın işsiz olma. E, bu şartları sağla, e, sağlayan kişiler projelere başvuru yapabilir. sıfır altmış altı ay e, arasında çok küçük çocuğu olanlara da ayrıca bir çocuk bakım desteği ücreti iki ise iş yeri buradan faydalanabilir. Kaç kişi faydalanabilir? E, Her bu ortalama çalışma sayısının en az en fazla yüzde onuna kadar. Yani diyelim ki iki tane çalışanı varsa bir kişi faydalanabiliyor. on çalışana kadar bir, bir kişiden bir kişi bu şekilde projeden faydalanabiliyor. Proje süresince üç ay boyunca e, biz destek, ödeme noktası destek veriyoruz e, kişiye, şey, firmaya.
Evet, onun detaylı bilgilendirmesini Keep Up e, İşkur'un ana sayfasına girdiğinizde aktif iş gücü programları ekranımız var. Orada Keep Up başlığının altında var. Ama dediğim gibi mutlaka bir işverenin bize başvurması lazım ki biz de sizi evet yönlendirelim, buluşturalım. Bizim açık iş ilanlar sayfamız var. Özellikle e, sizler için. Açık iş ilanlar sayfamızda oradaki firmaların ilanları var. E, bugün bir İstanbul'dan Fırat Boru'nun bir iş görüşmesi vardı. Toplu iş görüşmesi. İstanbul'da istihdamını yapacaktı. iki yüz kişilik e, bir talebi vardı bizden. elli kişi bulamadık başkanım. E, bazen arkadaşlar işsizlikten de bahsediyor. Hı. Evet, ya gençlerimiz şey şehir dışında çalışırız diyorlar ama işte evet gelince şu anda iki yüzün üzerinde açık iş ilanımız var Erzincan için. Evet. Ee, ve bizde olmayıp, yani açık iş ilanımızda olmayıp alım yapan firmalarımız da var. Yakın tarihte burada lise, genel yoğunluklu olarak lise mezunuyuz. Asist'in bir programı vardı. Ee, buraya da başvuru yapın. Asist nokta com nokta tr, asist kariyerim nokta com nokta tr sayfasından e, Asist'in ilanına da başvuru yapabilirsiniz. Müşteri temsilcisi Erzincan'da e, bir ilanları var. Mutlaka başvuru yapın. Orada bir sınav artı mülakat oluyor. Değerlendirmek isteyen iş arayanlarımız da orayı da değerlendirebilirler arkadaşlar. Evet.
Kontenjanından olup da işte iş aramak istersek nasıl bir yol izleyebiliriz?
Bizim engelli koçumuz var. İş ve meslek danışmanı, e, iş arayan servisinde. Kurumumuza başvuruyorsunuz. Bilgilerinizi alıyor. İşkur kaydınızı yapıyoruz. Engelli ilan ihtiyaçları olduğunda biz size mesajla geri dönüş yapıyoruz genellikle. Siz de İşkur'un tekrar açık iş ilanları sayfasından yine o ilanları kendiniz de görüntüleyebiliyorsunuz. Kamu ve özel sektör olarak ayrımı var.
Başkanım, genel olarak benim gözlemlediğim bir bilgi eksikliği var.
Hı hı. Evet.
Yani şimdi bu Keep Up projesini biz yayınladığımız zaman herkes bir e, feryat figan mesajlar gönderdi.
Hı hı.
otuz beş yaş üzerindekiler ne yapacak diye. Başkanımın da bahsettiği gibi sadece e, on sekiz otuz beş için e, değil, bir sürü projeleri, bir sürü istihdam sağlamak için e, gerektirdikleri işte eğitimler, projeler, sizleri yönlendirmeleri mevcut. Burada önemli olan on sekiz ve otuz beş yaş aralığındaki kadınları meslek edindirebilmek ve çocukları engel görmeyip e, iş hayatına sokabilmek. Şimdi Keep Up e, sadece bir projeden e, ibaret değil İşkur.
İbaret.
Birçok e, alanda sizleri değerlendirip sizleri iş e, dünyasına sokmak için gayretleri ve çabaları var. O yüzden hani e, ben çalışıyorum bana çocuk yardımı derken burada önemli yaş kriteri bu yüzden çocuklar engel olmasın, iş hayatına atılın ve e, sizler de kendi ekonominizi kendiniz kazanın. Baktığınız zaman dünyada en iyi ekonomi seviyesi kimlerde?
Hı.
Kadın girişimcilerinin sayısı yüksek olan ülkelerde.